Uzun bir süre Newton yasalarının evrenin her yerinde geçerli olduğunu düşündük. Ama daha sonraları 1900'lü yılların başlarında modern fiziğin doğuşuyla atom altı dünyada yani kuantum dünyasında Newton yasalarının işlemediğini gördük. Benzer şekilde evrenin büyük şeylerini yani kara delikleri, gezegenleri ve yıldızları açıklarken de Newton yasaları hatalıdır. Bu tip büyük şeyleri ise genel görelilik ile açıklarız. Şu an elimizde bulunan kuantum fiziği ve genel görelilik kendi alanlarında doğru çalışıyor. Ama beraber çalışmaları gerektiğinde, örneğin kara delikler ve evrenin başlangıcı yani büyük patlamada hesaplamalar bozuluyor, çelişkiler çıkıyor. Peki atom altı parçacıklardan galaksilere kadar evrenin her yerinde geçerli bir fizik yasası var mıdır? Cevap şu an için hayır. Ama sicim teorisi gibi adaylar var. Sicim teorisi doğanın iki farklı kuralını birleştirmek ve evrenin en derin sırlarını çözmek için ortaya çıkmıştır. Bu teori oldukça karmaşık matematiksel hesaplamaları olan, test edilmesi günümüz teknolojisiyle mümkün olmayan bir teoridir. Aynı zamanda teorinin gerektirdiği süpersimetri, ekstra boyutlar gibi yeni olgular vardır. Bu videoda ekstra boyutları inceleyeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Sicim teorisinin geçerli olabilmesi için evrende bildiğimiz 4 boyuttan fazlası olmalı. Biz 3 uzay artı 1 zaman boyutunu biliriz. Yani toplamda 4 boyut. Ama sicim teorisi en az 10 boyut, hatta M kuramında 11 boyut olması gerektiğini söyler. Bu ekstra boyutlar çok küçüktür. Bu yüzden göremeyiz. Sicimlerin içinde kıvrılmış halde dururlar. Bunu şöyle izah edeyim. Bir ipe çok uzaktan bakarsanız onun bir boyutlu olduğunu, sadece uzunluğu olduğunu söylersiniz. Ama yaklaştığımızda ikinci ve üçüncü boyutlarını yani genişliğini ve derinliğini de görürsünüz. İşte sicim teorisinde de boyutlar bizim algılayamayacağımız kadar küçüktür. Bu boyutları gözlemlememiz için 10 üzeri eksi 35 mertebelerine inmemiz lazım. Bu şu anki teknolojimizle gözlemlediğimiz en küçük uzunluktan 20 trilyon kat daha küçük. Peki bu boyutlar ne anlama geliyor? Gelin 0 boyuttan 11 boyuta doğru tek tek bakalım. Öncelikle bir üst boyuta matematiksel olarak nasıl geçilir bunu inceleyelim. 0 boyuttan başlarsak bir nokta tanımlamamız gerekir. Noktanın uzunluğu, genişliği veya derinliği yoktur. Birinci boyuta geçmek için iki tane nokta alıp bunları birleştirelim. İşte birinci boyut, uzunluk boyutu. İkinci boyuta geçmek için iki tane çizgi alıp bunları birleştirelim. İşte ikinci boyut, genişlik boyutu. İşleyişi anlamışızdır. O zaman üçüncü boyut için iki boyutlu iki levhayı birleştirmemiz gerekecek. Böylece üçüncü boyuttayız. Derinlik boyutu. Bu şekilde ilerlediğimizde matematiksel olarak sonsuz boyuta gidebiliriz. Ama fiziksel olarak sicim teorisi bize evrende 10 boyutun var olabileceğini, M kuramı ise 11 boyutun var olabileceğini söylüyor. Şimdi bu boyutların fiziksel karşılığına bakalım.
Birinci boyut, uzunluk. Uzunluk boyutunda sadece ileri ve geri vardır. Bir boyutta yaşayan bir canlı için sağ sol ve yukarı aşağı kavramları yoktur. Bir boyutlu bir canlı karanlık bir tünelde yalnızca önünde ve arkasında ne varsa onu dokunarak algılayabilen bir solucan gibidir. Tünelin dışında ne olduğunu asla bilemez. İkinci boyut, genişlik. Bu boyutta yaşayan bir canlı için ileri geri kavramlarının yanında sağ sol kavramları da mevcuttur. İki boyutlu bir canlı bir düzlemde yaşamış olurdu. Onun için yukarı ve aşağı kavramları olmazdı. Eğer iki boyutlu bir dünyada yaşıyor olsaydık, nesnelerin sadece kenarlarını görebilirdik. Çünkü onlara yukarıdan bakamazdık. Üç boyutta yaşamaya aşina olan bizler için düşük boyutları da yüksek boyutları da hayal etmek gerçekten zor. Üçüncü boyut, derinlik. Biz üç boyutta yaşıyoruz zaten. Üç boyutu anlatmaya gerek yok. Nesnelerin enini, boyunu ve yüksekliğini aynı anda algılayabiliyoruz. Burada üst boyutları daha iyi anlamamız için alt boyutları nasıl gördüğümüzü düşünelim. İki boyutta yaşayan bir canlıyı izlediğimizi hayal edelim. Bu canlının bizden haberi olmayacaktır. Çünkü onun dünyası iki boyutlu bir düzlemdir ve bu düzlemde yukarı diye bir şey yoktur. Biz bir masaya yukarıdan bakabilir, altına eğilebilir, etrafına dönebiliriz. Ama iki boyuttaki bir canlı bir masanın sadece düzlem üzerindeki kenarlarını görebilir. Şimdi artık daha üst boyutlara bakmaya hazırız. Dördüncü boyut, zaman. Dördüncü boyutta yaşayan bir canlıyı anlamak bizim üç boyutlu varlıklar olarak sınırlarımızı oldukça zorlar. Tıpkı iki boyutlu bir varlığın bizim dünyamızı anlayamaması gibi. Ama hayal gücümüzü kullanarak bazı ipuçları çıkarabiliriz. Dördüncü boyutta yaşayan bir canlı, uzunluk, genişlik ve derinlik boyutlarının yanında bizim asla hareket edemediğimiz ama onun doğal olarak geçip gidebildiği bir boyutta yaşar. Bu ekstra boyut genel görelilik kuramına göre bizim zaman dediğimiz şeydir. Yani dördüncü boyutta yaşayan bir kişi zaman boyutunda da hareket edebilme yeteneğine sahip olmalıdır. Bizim bir odadan başka bir odaya geçmemiz gibi bu boyutta yaşayan bir canlı da istediği gibi geçmişe veya geleceğe gidebilir. Daha çarpıcı bir ifade ile biz üç boyutlu bir dünyada iki boyutlu bir düzleme baktığımızda nasıl ki düzlemin tamamını görüyoruz, dört boyuttaki bir canlı da bize baktığında doğumumuzdan ölümümüze kadar her şeyi görüyor olmalı. Beşinci boyut, paralel evrenler. Beşinci boyutta yaşayan bir canlıyı anlamaya çalışmak insan aklının sınırlarını epey zorlar. Ama daha önce yaptığımız gibi alt boyutları anlayarak ve ardından benzetmelerle yukarı çıkarsak 5. boyut hakkında fikir yürütebiliriz. Biz 3 boyutlu bir nesneyi 3 boyutlu hacmiyle algılıyoruz. 4 boyutta bir varlık bizim zaman içindeki tüm halimizi bir anda görebilir.
5 boyutta bir varlık ise aynı kişinin tüm olası hayatlarını, kararlarını, sonuçlarını aynı anda görebilir. Peki bu ne demek? Yani aslında 5. boyut paralel evrenler varsa eğer bizim odadan odaya geçmemiz gibi paralel evrenler arasında seyahat edebilen bir canlıyı gerektirir. Daha basit açıklamak gerekirse 5 boyutta bir canlı seni şöyle görebilir. Bu kişi şu evrende öğretmen olmuş, diğerinde bilim insanı olmuş, birinde hiç doğmamış. Tüm bu olasılıkları aynı anda görebiliyor ve hareket edebiliyor. 6. boyut. 6. boyut 5. boyuta oldukça benzer. Ama aralarında önemli bir fark vardır. 5. boyuttaki bir kişi aynı başlangıçta çıkan farklı olasılık evrenlerine hakimdir. Oysa 6. boyuttaki bir kişi aynı başlangıç koşullarından çıkan tüm olasılık evrenlerine hakimdir. Peki fark nerede? Örnek üzerinden gidelim. 5. boyutta yaşayan bir kişi senin bir evrende öğretmen, bir evrende bilim insanı, başka bir evrende ise hiç doğmadığını söyleyebiliyordu. Ama bu evrenlerin tamamı mantıksal olarak ulaşılabilir olmalı. Yani sen bir evrende öğretmen olmayı, başka bir evrende bilim insanı olmayı seçiyorsun. Başka bir evrende de annen ve baban evlenmemeyi seçiyor gibi. Ama 6. boyutta bir kişi aynı başlangıç olmak şartıyla, yani yine evren büyük patlamayla başlıyor. Ama bu sefer olası tüm sonuçları görür. Yani büyük patlama olmuş ama dünya oluşmamış olabilir. İnsanlığın hiç oluşmadığı bir evren olabilir. 6. boyuttaki bir kişi tüm bu olası durumlara hakimdir. Tüm bu olası durumlar arasında geçiş yapabilir. 5. ve 6. boyut arasındaki farkı daha iyi anlamamız için bir metafor kullanalım. Bir kitap hayal edelim. 5. boyut bu kitabın karakterinin farklı kararlar verdiği boyuttur. Mesela bir kitapta yürümeye karar vermiş, diğerinde koşmaya karar vermiştir. 6. boyut ise aynı başlangıçla yazılmış sonsuz olasılık senaryolarına sahip kitaplar rafıdır. Tüm bu sonsuz kitapların ortak yanı başlangıçlarının aynı olmasıdır. 7. boyut. Bu boyutta artık evrenin başlangıç koşulunun aynı olması durumu da yoktur. Tüm başlangıç senaryolarını içerir. Yani bu boyuttaki bir kişi büyük patlama dışında başka başlangıç senaryosu olan evrenleri de görebilir. Bu şu anlama gelir. Başka başlangıç senaryolarına sahip evrenlerde başka fizik yasaları da geçerli olabilir. Bizim evrenimizde ışık hızı sabit. Kütleler birbirini çekiyor. Ama başka evrenlerde ışık hızı olmayabilir. Işık dahi olmayabilir. Kütleler birbirini itebilir. 7. boyuttaki bir varlık başka fizik yasalarının geçerli olduğu tüm bu olası evrenleri görebilir.
Kitap metaforunu yeniden uyarlarsak, biz 3 boyutlu canlılar sadece bir sayfada hareket edebiliyorsak, 5. boyutta bir canlı tüm kitap sayfalarında gezebilir. 6. boyutta bir canlı aynı kitabın farklı versiyonlarında da gezebilir. 7. boyutta bir canlı ise tüm kütüphaneyi gezebilir. 8. boyut artık aklın sınırlarını zorlayan bir kavramdır. Ama adım adım açıklayarak anlaşılır hale getirebiliriz. Peki 8. boyutta ne var? 8. boyut, 7. boyutta var olan farklı başlangıçlara sahip evrenlerin birbirleriyle olan olası geçişlerini kapsar. 7. boyutta farklı başlangıçlar olan evrenleri görebiliyorduk. Ama bu evrenler arasında doğrudan geçiş mümkün değildi. 8. boyutta bu evrenler arasında mantıklı geçiş yolları ve bağlantılar oluşur. Yani 8. boyutta yaşayan bir canlı farklı fizik yasalarının geçerli olduğu evrenler arasında geçiş yapabilir. Bizim tüm neden-sonuç ilişkilerimizi, zaman algımızı, fiziksel anlayışımızı birer araç gibi kullanabilir. Diyelim ki bir evrende yer çekimi var, diğerinde yok. Bu iki evrenin başlangıcı da farklı. 7. boyuttaki bir varlık bu evrenleri ayrı ayrı görebilir. 8. boyuttaki bir varlık ise bu iki evreni birleştirebilir. Aralarında bağlantı kurabilir. Hatta birinden diğerine geçiş yapan yeni bir evren oluşturabilir. 9. boyut. Artık hayal gücünün son sınırlarını zorluyoruz. 9. boyut tüm olası mantık sistemlerine sahip, yasaları farklı, gerçeklik kuralları farklı evrenler bütünüdür. Bu boyuttaki bir canlı tüm mümkün evrenlerin ötesinde artık gerçeklik kavramının kendisini değiştirebilen bir bilinçtir. Evren sadece farklı kurallarla başlamaz. Artık mantığın kendisi, nedenselliğin tanımı, varlığın anlamı bile değişebilir. Örneğin bu canlı için zaman akmayabilir, nedensellik olmayabilir, parçacık diye bir şey olmayabilir. Var olmak farklı şekillerde tanımlanabilir. Basitçe anlatmak gerekirse, bizim evrenimiz bir hikaye ise, 7. boyut farklı kitapları içeriyorsa, 8. boyut bu kitaplar arasında bağ kurabiliyorsa, 9. boyut farklı alfabeler, farklı diller, hatta farklı hikaye anlatma kuralları barındıran bir bilinç düzeyidir. 9. boyuttaki bir canlı sadece evrenler arasında gezmez. Hangi tür evrenlerin mümkün olabileceğini belirleyen kuralları da değiştirebilir. Mesela bizim evrenimizde ışık var. Zaman ileri akar. Yer çekimi var. 9. boyuttaki bir canlı şöyle diyebilir. Yeni bir gerçeklik yapayım. Zaman hiç var olmamış olsun. Maddenin yerine düşünce geçsin. Yani bu varlık sadece başka evren yapmaz. Aynı zamanda başka gerçeklik türleri yaratabilir.
10. boyut. Artık en uç noktaya, yani 10. boyuta geldik. Bu sadece bilimsel bir hayal gücü değil. Aynı zamanda varoluşun mutlak sınırını ifade eden bir kavram. 10. boyut tüm olasılıkların, tüm evrenlerin, tüm kuralların, tüm başlangıçların, tüm zaman çizgilerinin ve tüm mantık sistemlerinin toplamıdır. Bu boyutta artık farklılık kavramı bile anlamsızlaşır. Çünkü her şeyin mümkün olduğu ve zaten olduğu sonsuzluk noktasındayız. Bu boyutu anlamak insan zihnini oldukça zorluyor. Bu yüzden yine bir benzetme ile ele alalım. Üçüncü boyutta biz bir satranç oyununda olalım. Beşinci boyutta aynı oyunun farklı oynanışları vardır. Belki yendik, belki de yenildik. Altıncı boyutta satranç oyununun kurallarına sahip tüm olası oyunlar vardır. Yedinci boyutta satranç gibi diğer masa oyunları da var. Mesela dama gibi. Sekizinci boyutta bu oyunlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Dokuzuncu boyutta oyun kavramını değiştirebiliyoruz. Kurallarını, amacını, hamle biçimlerini değiştirebiliyoruz. 10. boyutta ise oyun fikrinin kendisi bile yok. Belki kurallar diye bir şey hiç olmamış. Belki mantık yok, belki varlık da yok. 10. boyutta evren, fizik, zaman, matematik hiçbiri zorunlu değil. Varlık dediğimiz şeyin olup olmaması bile bir seçenek. 10. boyutu 9. boyuttan ayıran en temel farklılık, 9. boyutta gerçeklik fikri içinde kalınırken 10. boyutta sınır yoktur. 11. boyut M kuramı. Sicim teorisinin gerektirdiği 10 boyutu tek tek inceledik. Şimdi bir de matematiksel olarak yaptığımız gibi bu boyutları bir önceki boyutların toplamı şeklinde fiziksel olarak da inceleyelim. 0 boyut nokta. Hiçbir uzunluğu, genişliği, yüksekliği yok. Tek bir varlık fikri. Birinci boyut çizgi. 0 boyuttaki noktaları birleştirerek uzunluk elde ederiz. İkinci boyut düzlem. Birinci boyuttaki çizgileri nokta gibi ele alıp birleştirerek genişlik ekler, yüzey oluştururuz. Üçüncü boyut hacim. İkinci boyuttaki yüzeyleri nokta gibi kabul edip birleştirerek yükseklik ekler, hacme ulaşırız. Dördüncü boyut zaman. Üç boyuttaki nesneleri nokta kabul edip bunların tüm konumlarını birleştirerek nesnenin zaman içindeki yolculuğunu elde ederiz. Beşinci boyut alternatif zaman çizgileri. Dört boyuttaki zamanlı nesneler bütün zaman akışlarını nokta gibi kabul edip bunları birleştirerek alternatif geçmiş gelecek olasılıklarını içeren boyuta çıkarız. Altıncı boyut farklı başlangıç koşullarına sahip evrenler. 5 boyuttaki tüm alternatif zaman evrenlerini nokta gibi kabul edip farklı başlangıç koşullarına sahip başka evrenlerle birleştiririz.
7. boyut farklı fizik yasalarına sahip evrenler. 6 boyuttaki tüm evrenleri nokta gibi ele alıp bambaşka fizik yasalarıyla işleyen evrenlerle birleştirebiliriz. 8. boyut tüm mantıksal fiziksel sistemler. 7 boyuttaki tüm farklı fizik yasalarına sahip evrenleri nokta gibi kabul edip mantıksal olarak mümkün tüm fiziksel sistemlerle birleştirebiliriz. 9. boyut tüm olası matematiksel yapılar. 8 boyuttaki tüm sistemleri nokta gibi kabul edip farklı mantık ve matematik kurallarına göre var olabilecek tüm evrenlerle birleştiririz. 10. boyut mutlak olasılık kümesi. 9 boyuttaki tüm matematiksel evrenleri nokta gibi kabul edip var olabilecek her şeyin mutlak bütününe ulaşırız. Peki şimdi 10. boyutu nokta gibi alırsak başka bir noktayı nereden bulacağız? Sanki 10. boyut her şeyi kapsadı gibi görünüyor. Zaten öyle. 10. boyut her şeyi kapsıyor. Sicim teorisinin özellikle M teorisi yorumunda 11. boyutun 10. boyutun daha fazlası olmasından çok niteliksel olarak farklı olduğu söylenir. 10. boyutta var olabilecek her olasılık zaten tek bir matematiksel çatı altında toplanmıştır. Her türlü fizik yasası, başlangıç koşulu, zaman çizgisi, matematik sistemi hepsi bu boyutun içinde bulunur. M teorisine göre sicim teorilerinin 5 farklı versiyonu vardır ve 11. boyut bu teorilerin hepsini birleştiren boyuttur. 10 boyutlu uzay zaman yapısına ek bir uzamsal boyut eklenir. Bu sayede sicimler yerine 2 boyutlu membranlar da var olabilir. Fiziksel olarak bu 10 boyutlu olasılıklar kümesinin kendisinin hareket edebileceği ve etkileşebileceği ek bir alan demektir. Yani 10. boyut tüm olasılıkların listesi iken 11. boyut bu listenin üstünde duran, listeleri birbirine bağlayan meta evren sahnesidir. Böylece sicim teorisini ve gerektirdiği ekstra boyutları incelemiş olduk. Gözlerimiz 3 boyutta sınırlı olabilir ama zihnimiz evrenin tüm boyutlarında özgürce dolaşabilir. Belki de gerçeklik gördüğümüzden çok daha fazlasını saklıyor ve o fazlalık sessizce titreşen sicimlerin melodisinde gizli olabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.